Kırmızı eti haftada bir veya iki yiyebilirsiniz ama her gün yerseniz bir sorun yaşayabilirsiniz. Yani uzun vadeye baktığımız zaman yine aynı şeye geliyoruz. Yani her şeyin fazlası zarardır deriz. Değil mi? Yani ne kadar fazla yersek bir de kilo meselesi geliyor bu işin içerisine. Çünkü kilo da aldığınız zaman kansere meyilli oluyorsunuz. Obezite kanseri beraberinde getirebilir. Obezite aslında birçok hastalığa neden olabiliyor. Sadece kanser değil, aynı zamanda şeker hastalığı, kalp hastalığı, romatizma, yani tansiyon birçok şeye yol açabiliyor. Yani aslında sağlıklı beslenmekten kasıt bir yerde de vücudun kilosunu korumaktır. Kilonuzu sizin korumanız şart. Bunu yapabilmek için sadece yemeğe değil bir de yaptığınız harekete önemli geliyor burada. Çünkü yediğinizi yakmanız da gerekiyor. Vücudun belli bir şekilde saat gibi çalışması da gerekebiliyor. Çünkü vücut hareket isteyen bir şey. Hareket şart. Çünkü hareket ettiğiniz zaman yediğinizi yakıyorsunuz, aynı zamanda sindirim sisteminizi de çalıştırıyorsunuz.